Benim anammış abiciğim.
Kız bir havlama bir havlama acı acı dedim eyvah araba ezdi köpekleri.
Zeynep buna ne isim koydun?
Çıktım ki köpekler bunun peşinde benim
Biliyoruz ama şimdi bilmiyorum. Daha Hiranur, ama Hiranur'u çok
Buna
köpekler.
seviyor.
ha?
Bu da çıkmış.
Hira'yı
Sahibi biz artık da sahibi yok, adam attı gitti.
Sahibini ben sana bir söyleyeyim mi? Haberlere çıksa bulurlar.
Çıktı ya. Çıktı ya bu.
Habere.
Tabii.
Arabanın plakasından bulurlar.
Bulacak da bulacak. Ya bunu ben şimdi nasıl gidip bulacağım onu da.
Tamam oğlum.
Ama
Ya şahsın biri arabayla, taksiyle benim komşumuz aradı. Atmış oraya çöpe, çöp atma şeyini. Ben de aldım, sahiplendim. Yani ömür boyu bakacağım artık ona.
Ne isim verdiniz?
Cookie.
<laughs>
Sahibi de gelse daha alamaz. Bunu buradan bilsin yani.
Benim soy ismimi aldı, soy ismimi.
<laughs> Daha alamaz.
Kızı.
Değil mi oğlum?
Soy ismim işte benim.
He?
Ya, köpeğim kayboldu.
Konuşma.
Ben dünyalara verdim köpeğimi bulmak için.
Konuşsun konuşsun ya. Daha iyi daha konuşsun.
Konuşsun, sorun değil, doğal.
Yok hayır da peşine gitti.
He?
Ha?
Yok yok arabadan attılar bunu ya.
Yok bu gelmez de bu.
Anne arabadan bırakmışım ya.
Adam bunu bile bile bıraktı. Ha?
Yeri belli, yukarı kaçar o.
Yok yok orada o arabayı.
Yok, arabayı arıyor. Sabah şuraya şey tuvaleti yaptı. Oradan yukarı bak diyor. Arabalar geçti mi şey yapıyor hemen. Hı hı.
Arabalara bakıyor da. Titriyor hayvan ha.
Ne oldu?
Koke.
Korkuyor.
Onun güzel yer.
Bak vallahi nasıl onun peşine düşüyor da biliyor musun?
Gördüm ben videoyu.
Arabanın peşine. Ya zaten oradan içim parçalandı benim ya.
Videoyu izledim ya.
Ya
Bırakmış kaçmış.
benim köpeğim kayboldu.
Geçen gün de orada iki tane yavru var.
Köpeklerini parçalayacağını söyledi ve köpek kaçıp şu arkanızda görünen ağaca çıktı. Eşim onu oradan almış. Bizim eve götürmüş çünkü o köpekler zarar vermesin diyor ona. Komşu ben bakarım sahiplenirim dedi ve ona sahiplendirdi. Biz normal bir yerden geldi sahibini bulabilme amacıyla kameralar var benim burada köpeklerin herhangi bir şey kim birileri kaçırmasın diye. Onları incelediğimde baktım işte size attığım gibi adam burada duruyor. Arabanın arka bagajından çöpe bir şey atarken etrafı kontrol ediyor. Burada köpekler de görüyor. Herhalde buna sahip çıkar diye. Gelip sağ kapıdan köpeği çıkartıyor. Dönüp köpeğe bakıyor. Arkasına bakmadan gidiyor. Hayvan şu önce oynayacağını zannediyor. Şurada bir geziyor. Sonradan sahibi gitti anlayınca peşine koşuyor. Şu yukarıda benim iki tane köpek var. Onları sıkıştırınca şuraya kaçıyor köpek. Oraya kaçınca eşim bu sese çıkıyor eşim. Ki orada ufak yavru köpek var. Alıyor. Sahiplendiriyor. Yani diyeceğim şu işte bu gerçekten vicdansızlık.
Vicdana sığmaz. Eğer bakamıyorsa, bunu bilinçli bıraktıysa gelip bana bıraksaydı. Deseydi ki ya ben bu köpeğe bakamıyorum, bakar mısın? Ha 1, ha 5, ha 10 alır bakardım, önemli değil. Ama bile bile buraya bırakması çok yanlış. Sonra bu köpeklerin parçalayacağını bu biliyordu. Köpeği çöpe bırakmıyor, köpeği dışarı bıraktı. Çöpe bir şey atma bahanesiyle etrafı baktı. Şu köpekleri gördü herhalde burada. Bunlar sahip çıkarlar düşüncesiyle mi artık buraya bıraktı bilmiyorum. Ben de kendisini arayıp, ben de görüşmek istiyorum. Ben de merak ediyorum. Ne diyecek? Niçin bıraktı? Yani bunu arabadan kaçtı düşündüm önce ama kaçmamış. Kendisi bırakmış onu. İnceledik kendisi bırakmış. Şimdi arkadaşların kameralarına bakacağım tekrar. Bulacağım onu. Ben de bulacağım onu.